İstatistikler. Eğitim sistemimizde istatistiklere ulaşmak mümkün. Tabii ki istatistikleri görmek için yönetici yetkisine sahip olmak gerekir. Eğer yönetici yetkisine sahipseniz sisteme giriş yaptıktan, yönetici öğretmen paneline geçtikten sonra en altta ekranda görmüş olduğunuz gibi istatistikler karşınıza gelir. Burada raporlar kısmından eğitim sistemine ilişkin geçmiş raporları alabilirsiniz. Tabii ki şu anda bir eğitim yapılmadığı için, henüz yeni bir sistem olduğu için raporlar kısmı boş görünüyor. Online kısmından sistemde şu anda bağlı olan, sistemi kullanan öğrencilerin ve öğretmenlerin listesini bulabilirsiniz. Kurs kısmından eklenmiş kurslarınızı gene görebilirsiniz. Kullanıcı kısmından kullanıcı listenize ulaşabilirsiniz. Kullanıcılarda değişiklik yapmak istiyorsanız bunları gerçekleştirebilirsiniz. Canlı yayın kısmından eklenmiş olan canlı ders, canlı yayınlarınızın listesine ulaşabilirsiniz. Tabii ki yönetici yetkisine demin dediğimiz gibi sahip olmanız şartıyla. Eğer bir öğrencinin istatistik bilgilerine sahip olmak isterseniz kullanıcılara gitmeniz, öğrencinin üstünü tıklamanız yeterlidir. Burada öğrencilerin canlı yayınlara katılma oranını, ödevleri bitirme oranını, kurs izleme oranlarını ve daha birçok bilgiyi bulabilirsiniz.